Selam. Bugün size Benim Olağanüstü Akıllı Arkadaşım adlı romanı tanıtmak istiyorum. Elena Ferrante. Bu Napoli romanları aslında 4 kitap bu. Ben sadece ilkini okuyabildim. Sadece bende birinci kitap var. Birinci kitap iki genç, genç demeyeyim aslında çocukluktan başlıyor. İki çocuğun, öncelikle iki çocuğun, sonra bunlar iki genç kız oluyor. Yaşadıklarını, yani dostluklarını, çekişmelerini, kıskançlıklarını anlatıyor. Kitap 1950'lerde geçiyor roman. İki genç kızın mahallesinde olanlar, fakir, yoksul bir mahalle, kıskançlıklar, çekişmeler, okul hayatları, birbiriyle ilgili düşündükleri, birbirlerini kıskanmaları fakat birbirlerini aynı zamanda motive etmeleri, birbirlerine nispet öğrendikleri diller. Ya çok eskiden zamanda Çocuk Kalbini okumuştum. O lezzet de geldi bana. Yani tam böyle o kıvamda. Teenager oldular. Yani büyüdüler bu kitapta. 15-16 yaşına kadar geldiler. Dolayısıyla başka şeyler de duyuyorsunuz. Yaşadıkları aşklar, işte hisleri, duyguları, aileleriyle ilişkileri, mahallede insanların birbiriyle ilişkileri. Gerçekten boyunlarından büyük ettikleri laflar çok hoşuma gitti. Çok soft, hoşunuza gidebilecek bir kitap diye düşünüyorum. Özellikle gençler okumalı, teenagerlar okumalı mesela, mutlaka okumalı. Yani 14-15 yaş için ideal kitap. 13 olur, 12 olur. Çok beğendim. Devamını da okumak isterim ama maalesef elimde olmadığı için artık Türkiye'ye döndüğüm bir zamanda alıp diğer 3 kitabı da okumak istiyorum. Çünkü sonunu merak ediyorum ne olacak diye. Tavsiye ediyorum, güzel bir kitap. Hoşça kalın.